Evet, bu duvar yaklaşık 2 metredir. Üstüne de biz çersan yaptık ki çocuklar girmesinler. Hayvanlara zarar vermesinler. Hayvanların giriş çıkış olduğu delik vardır. Buradan bir şekilde güvenli bir şekilde girip çıkıyorlar. 120 metrekare açık alan, 30 metrekare kapalı alan, etraf korunaklı, muhafazalı, istedikleri gibi özgür bir alan yaratmaya çalıştık. İstedikleri zaman içeri girebiliyorlar, yatıp kalkıp yemek yiyebiliyorlar, ısınabiliyorlar. İstedikleri zaman özgürce de dışarı çıkıp bahçelerde, sokaklarda dolaşabiliyorlar. Hadi gel. Gel sen de ye hadi. Gel. Burası kediler için 5 yıldızlı otel konforunda. Dışarıda sıcaklık eksi 5 ila 10 derece arasında oynarken şu an içinde bulunduğumuz ortam oda ısısında. 24-25 derece. Umarım tüm belediyelere örnek olacak bir proje olur. Burada su içiyorlar, mamalarını yiyorlar, istedikleri gibi çıkıp istedikleri gibi geziyorlar. Tamamen kediler özgürdür. Dur, ne oldu? Buranın herhangi bir kedi kapasitesi yok. Burası günlük kedilerin girip çıktığı bir yer. Ee, tahminimizce koyduğumuz yemeklerden anladığımız kadarıyla bir 40 50 kadar kedi girip çıkabiliyor buraya. Burası 4-5 sokağa kesiştiği bir yer. Sokaklarda normalde yaşayan, oynayıp hayatlarını idame ettiren kediler canları istedikleri zaman buraya geliyorlar, yemeklerini yiyorlar. Çok ilginçtir ki hastalandıkları zaman özellikle geliyorlar. Kendilerini burada hem güvende hem sıcak hissediyorlar. Her ne kadar kediler dışarı istedikleri gibi özgürce girip çıksalar da onlar için bir de oyun alanı düşünüldü. Gracias.